Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün AslGrab eklentisi nedir, nasıl kullanılır, filtre ayarları nasıl olmalı bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Chrome web mağazasında AslGrab aratarak Chrome'unuza bunu indirebilirsiniz. Şimdi nasıl kullanıldığına geçersek de bu şekilde filtre ayarlarımız var. Bu filtre ayarlarını yaptıktan sonra Amazon'da herhangi bir başlık veya ürün arattığınızda bu şekilde size istediğiniz filtrelere uygun asinleri bu şekilde toplar. Şimdi filtre ayarları nasıl olmalı bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle feedback yıldızı. Burada gördüğünüz dört nokta iki veya dört nokta altı gibi bunların filtresi. Yani bu sizin eBay mağazanızda feedback oranınızı daha fazla arttırmak, iade oranınızı düşürmek için çok iyi bir özellik. Yani bunu minimum dört nokta bir veya dört kullanabilirsiniz. Yani daha üstünde kullanabilirsiniz. dört nokta beş yaparsanız feedback oranınız daha fazla artacaktır büyük ihtimalle. Çok yüksek bir, e, filtre olduğu için ben genelde kullanmıyorum ama kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Ben dört nokta iki veya dört nokta bir üzerinden ilerleyeceğim. Yasaklı kelimeler ise şu: markada veya başlıkta filtrelenmesi gereken kelimeler. Yani mesela Amazon Basics ürünleri yanlışlıkla araya, araya kaçabiliyor bazen. Amazon yazdığınızda artık başlığın içerisinde Amazon geçen hiçbir ürün veya başlıkta filtrelenip size gösterilmez. Aynı şekilde mesela Bestsan ekledim buraya. Bu çok fazla dava yenilen bir marka. Ee, bu şekilde önlem alabilirsiniz. Daha önce dava yemiş kişilerden bu markaları öğrenip veya kilit kelimeleri bu şekilde buraya yazıp filtreleyebilirsiniz. Feedback skoru burada gördüğünüz yüz altmış bir, sekiz yüz altmış beş gibi. Ee, ben bunu genelde kırk elli civarında kullanıyorum minimum. Maksimum olarak da beş bin on bin arası. Yeni satıcı bulmak istiyorsanız, yeni ürünler taramak istiyorsanız bunu daha düşük tutabilirsiniz. Veya feedback oranınızı arttırmak istiyorsanız, iade oranınızı düşürmek istiyorsanız bunu daha da yüksek tutabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Fiyat aralığı da istediğiniz gibi, yani minimum beşte kullanabilirsiniz, onu da veya maksimum beş yüz, tamamen size bağlı. Çekilecek asin sayısı ise şu. Şu an bu sayfada çok fazla ürün bulunuyor. Yani bir çeşitten otuz kırk tane ürün bulmak yani saçmalık. O yüzden bu sayfadan sadece on tane asin çekilsin veya beş tane, on beş tane, bu tamamen size kalmış. Yani bu sayfadan kaç tane asin çekilmeli onun filtresi. Kargo seçimi ise sadece Prime, tüm ürünler, bir günlük kargo, iki günlük kargo seçenekleri var. Bir günlük kargo, aynı gün kargo ve bir günlük kargoları içerir. İki günlük kargo, aynı gün, bir gün ve iki günlük kargoları içerir. Sadece Prime, aynı gün, bir gün, iki gün, üç gün, dört gün olanları, yani sadece Prime ürünleri alır. Sadece hızlı kargoları alır. Tüm ürünler ise yani filtre yok gibi düşünebilirsiniz. Kargo filtresini çıkarıyormuşsunuz gibi düşünün. Yani otuz gün sonra giden ürünü de alır, iki ay sonra giden ürünü de alır. Yani bunu sadece Prime olarak kullanmanızı ben tavsiye ediyorum. Size kalmış, isterseniz bir günlük kullanabilirsiniz. Ama bir günlük kullandığınızda müşteriniz eyaletine göre bu değişir. Yani siz Her müşterinize bir günde kargo gönderemezsiniz. Yani o yüzden çok etkisi olacağını düşünmüyorum. Ben sadece Prime kullanmanızı öneriyorum. Minimum stok sayısı ise şu. E, genelde şu kısımlarda veya bu kısımlarda son on beş stok, on stok gibi yazılar çıkar. Bu stok uyarısını önemsiz sayabilirsiniz. Yani bu ürünleri de toplayabilirsiniz veya o uyarı olan ürünleri eleyebilirsiniz. Veya minimum on beş, yirmi, yani istediğinizi seçebilirsiniz buradan. Ben genelde stok az olan ürünleri almıyorum. Bu yüzden bu seçeneği kullanacağım şu anlık. Sıralama şekli ise şu. Bu bulunan asinlerden, yani düşük fiyattan yükseğe mi sıralansın, yüksekten düşüğe mi sıralansın veya feedback'te de aynı şekilde mi olsun? Bunu soruyor. Yani siz yüksek fiyatlı ürünler yüklemek istiyorsanız yüksek fiyattan düşüğe, düşük yüklemek istiyorsanız düşükten yükseğe veya feedback oranınızı arttırmak istiyorsanız yüksek feedback skorundan düşüğe şeklinde seçebilirsiniz. Bu şekilde bi-, bitirebilirsiniz. Daha sonra örnek olarak burada filtreler ayarladıktan sonra gördüğünüz gibi hafızaya kaydediyorsunuz veya örnek olarak Christmas dekor diyelim. İstediğim filtrelere uygun çekildi. Gördüğünüz gibi altmış. Şimdi hafıza kısmından bahsedelim. Burada topladığınız ürünler hafızaya kaydettiğinizde hafızaya toplanır. En son burada toplu bir şekilde indirebilirsiniz, kopyalayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şimdi nasıl çalıştığı konusundan bahsedeyim. Bu hafıza maksimum bin ürün kadar depolayabiliyor. bin üründen sonra, yani bin açtığınızda ilk yüklediğiniz ürünler artık geriye düşmeye başlar. Yeni yükledikleriniz yukarı çıkmaya başlar. Yani geri düşer eskiler. Onun için her bin asinde bir, e, bu hepsini ya kopyalayın ya da C S V olarak dışa aktarın. Tamamen size kalmış. Ben genelde, e, diyelim burada bin ürün topladım. Hepsini önce bir karıştırıyorum. Yani beş tane mağazam var. Her birine çeşit çeşit ürün olsun istediğim için karıştır seçeneğiyle karıştırıyorum. Daha sonra C S V olarak dışa aktardıktan sonra bu şekilde, e, kullandığım yazılımın bulk özelliğiyle yüklüyorum. Dışa aktarma geçmişi is-, ise şu. E, son on, e, C S V veya JSON olarak aktardığınız indirme kayıtları burada tutulur. Son on kayıt burada tutulur. Yanlışlıkla silerseniz falan buradan tekrar indirebilirsiniz. Tarih, saat olarak Türkiye saati. Burası da bu kadar. En son bin, yani bunları dışarı aktardıktan sonra bin hafıza limiti dolduktan sonra indirip hafızayı temizleyip tekrar araştırmaya devam edebilirsiniz. Ekstra olarak bir özellik daha var. Search on Amazon, yani bu ürünü Amazon'da bu şekilde aratabilirsiniz tek tıkla. Burada da istediğiniz ürünü toplayabilirsiniz. Yani gördüğünüz gibi hafızaya tek tek kopyaladım, karıştırdım. Kopyalayıp artık istediğim şekilde ürünü yükleyebilirim. Veya siz manuel şekilde ürün araştırması yapıyorsanız Sold History butonu ile, e, bu şekilde on iki Nisan'da mesela bir tane satmış bu şekilde butonla. Daha sonra bu şekilde tüm bunları yüklemek istiyorsunuz bulk şeklinde.
Kullandığınız yazılımın bulk kısmına geleceksiniz. Ben şu an size Yaballe'den örnek vereceğim. Ee, isterseniz direkt elle kopyaladığınız veya C S V olarak indirdiğiniz dosyayı bu şekilde yüklerseniz gördüğünüz gibi buraya gelir. Daha sonra bu şekilde burada politikalar var. Ee, istediğiniz politikaları buraya uygulayabilirsiniz. Bu kısım şu, yani zamanlayıcı gibi, mesela otuz dakikada bir on ürün yükle gibi veya elli ürün yükle gibi bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben topluca yüklemeyi tercih ediyorum. Siz isterseniz bunu detaylandırabilirsiniz. Bu stokta olmayan ürünleri tarıyor. Yani bu açık dursun. Eklentide bu özellik var ama yine de kullanabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Ben kullanmanızı tavsiye ederim. Allow Vero ise şu: yazılımların hiçbirinde bu filtre hiçbir zaman düzgün çalışmaz. Yani boş yere ürün yükleyemezsiniz. O yüzden bunu tikleyin. Vero'ları hariç tutun. Zaten yazılımın Vero'su doğru olmadığı için ben bunu bu şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi diyelim fazla stok girmek istiyorsunuz. İlk öncelikle preview tıklayarak buraya beş yazıp quantity seçerseniz mesela gördüğünüz gibi hepsine beş stok girdi. Veya kategori olarak kategori seçebilirsiniz. Tabii ben kullanmıyorum. Veya profit olarak yüzde beş profit yapabilirsiniz. Yani tamamen size kalmış. En son tüm ayarları yaptıktan sonra list items diyerek mağazanıza bu ürünlerin tamamını yükleyebilirsiniz. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Açıklamada bulunan Telegram kanalımıza katılarak eBay Dropshipping ile alakalı sorularınızı sorabilirsiniz. Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışırız. Herkese iyi günler, kolay gelsin.